Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıktı? Şimdi bilimsel olarak kanıtlandı. Evcil bir tavuk, iki türün bir melezidir, bu nedenle yumurtanın tavuktan önce olması gerekiyor. Hangisi daha önceydi? Yumurta mı tavuk mu? Ortak evcil tavuktan, Gallus gallus domesticus, bahsediyorsak, sorun onlarca yıl önce çözüldü. Önce yumurta geldi. Yani tavuk yumurtadan çıktı. Tavuk, vahşi Asya kırmızı orman tavuğu, Gallus gallus ve gri orman tavuğu, Gallus sonneratii, melezlenerek evcilleştirildi. Bu melezden ilk yerli tavuk doğdu. Bu yüzden kendi türünden bir ebeveyni yoktu. Yani, yumurta önce geldi. Dolayısıyla tavuk yumurtadan çıktı. Hem kırmızı orman tavuğu hem de gri orman tavuğu hala cinslerini sürdürüyorlar, hatta çok canlı bir şekilde, bu nedenle evcil tavuğun genetik kökenini belirlemek kolay olmuştur. Önce yumurta teorisi doğrulandı. Ama hepsi bu kadar değil. Nature dergisinde yayınlanmış araştırmaya göre, yumurta tüm hayvanlardan önce bile olmuş olabilir. Cenevre Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, Hawaii yakınlarındaki deniz çimentolarında Chromochaera perkinsi adlı tek hücreli bir mikrop keşfettiler. Bilim için yeni bir buluştu ama bir organizma olarak çok eski bir ataydı. Bir milyar yıldan daha uzun bir süre önce, ilk gerçek hayvanların ortaya çıkmasından çok önce, hayvanların evrimsel çizgisinden ayrıldı. Araştırmacıların bulgularına göre, söz konusu tek hücreli C. perkinsi, embriyonik gelişim için genetik talimatlar içeriyor. Bu nedenle, hayvanlardan önce var olan bir yumurta olduğu söylendi Cenevre Üniversitesi bülteninde. Bulgularımız, embriyonik gelişimden sorumlu genetik programların, hayvan yaşamının ortaya çıkmasından önce zaten var olduğunu ve C. Perkinsi'nin benzer süreçleri bağımsız olarak geliştirebildiğini gösteriyor. Dolayısıyla doğa, tavukları icat etmeden çok önce yumurta yaratmak için genetik araçlara sahipti diye yazıyor. Araştırmacılar, örneğin bir maya hücresinden mavi bir balinaya olan yolculuğun çok kuşaklı olduğunu söylüyor. Doğada birçok bağımsız evrimsel soy olmuştur. Ancak Cenevre Üniversitesi'ndeki bilim adamları, yumurtanın tüm hayvanlar ilk olduğunu kanıtladıklarına inanıyorlar. Siz de beğenir misiniz? Tavuk dünyadaki en yaygın kuştur. Çiftlik tavukları dünyada otuz milyardan fazla yaşamaktadır.